Seydikemer Belediye Başkanı Bayram Önder Akdenizli, yirmi dört Temmuz Gazeteciler ve Basın Bayramı dolayısıyla ulusal ve yerel basın çalışanları ve temsilcileri ile yemekte bir araya geldi. Saklıkent'te gerçekleşen yemekte ulusal ve yerel basın çalışanları katıldı.
Önder Başkan, e, Yakup Başkan'dan basın anlamında bayrağını sağlam bir şekilde devralmıştır. E, eski bir, o da bir basın mensubu, basın e, patronuydu. E, bizden en iyi o anlar. O anlamda e, göstermiş olduğu ilgiden dolayı e, teşekkür ediyoruz. Bundan sonra da hiç basından e, ilgisini çekmeyeceğini düşünüyorum.
yirmi dört Temmuz basında sansürün kaldırılışının yüz on beşinci yılı. E, tabii yüz on beş yıl önce e, basın e, bazı haklar kazanmış, kazanımlar olmuş. Daha sonra kaybettiklerimiz var. E, biz bugün bunu konuşmayacağız. E, bu tür vesilelerle zaman zaman bir araya gelmek, birbirimizin yüzünü görmek, selamlaşmak e, en güzel nimet bizim için. O nedenle e, biraz önce Seda Başkan'ın dediği gibi bizden en iyi anlayan, anlayacaklardan birisi olan Önder Başkan'a Seydikemer Belediyesi her zaman yanımızda olduğu için teşekkür ediyorum.
yirmi dört Temmuz Gazeteciler ve Basın Bayramı dolayısıyla düzenlemiş olduğumuz programa hepiniz hoş geldiniz. Dünyaca ünlü Saklıkent Kanyonu'nda sizlerle bir buluşup hem bu özel günü kutlamak hem de sizlerle hasbihal etmek için bir araya geldik. Gerek yerel gerek ulusal düzeyde halkımızın doğru haber almasını ve bilgi edinmesini için basın yayın organları demokrasimizin olmazsa olmazıdır. Biliyorsunuz yaklaşık iki sene medya alanında çalıştım ve yaptığınız işin ne kadar zor olduğunu kendim bizzat dene-, deneyimledim. Şu an aranızda bulunan arkadaşlarla birebir çalıştığım zamanlar oldu. Haberin yapılması, yayınlanması, gazeteye konulması, basılması, televizyona ve radyoya aktarılması sürecindeki tüm meşakkatinizi biliyorum. Bu nedenle mesai merhumu gözetmeksizin çalışan basınımızın isimsiz kahramanlarına desteğimiz her zaman sürecektir. Yerel ve ulusal medya kuruluşlarında görev yapan basın çalışanları ile birlikte Seydikemer'i daha ileriye taşımak için gayret göstereceğiz. Yerel ve ulusal basın medya kuruluşlarında görev yapan basın çalışanları ile birlikte Seydikemer'i daha ileriye taşımak için gayret göstereceğiz. İlçemizde yaptığımız çalışmaları, projeleri tüm dünyaya duyuran basınımızın güzide temsilcileriyle dün olduğu gibi yarın da birlikte hareket etmeye devam edeceğiz.
Bu vesileyle yerelden ulusala tüm basın mensuplarının ve sektör çalışanlarının yirmi dört Temmuz Gazeteciler ve Basın Bayramı'nı kutluyor. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Bu sefer sen keser misin? Başkan sen de şuraya.
Tamam, buradayız hep beraber. Evet.
Kes.